Merhabalar. Şimdi bugünkü açılımımızda e, hayatıma kim geliyor açılımını yapacağız. E, kolektife niyet alınmıştır. İşte ex partner, yalnız olan, ilişkisi olan olmayan herkes dinleyebilir. Çünkü deste seçmeli şeklinde yapacağım bu açılımı. E, sitrin taşı ve yeşim taşı olmak üzere iki tane taşım var şu şekilde. E, siz odaklanıp seçebilirsiniz. Bakalım e, hayatınıza nasıl biri geliyormuş. Ben sitrin taşıyla başlıyorum. Bakalım sitrin taşını seçen arkadaşlarım için hayatındaki kişi, hayatına gelen kişi nasıl biri? Oo, kader çarkı. Hmm, çok güzel geldi burası. Evet. Biraz gerçeklikten, gerçek hayattan sapıyorum. Sözü geldiği için ve geleceğimi seninle görüyorum kartı geldiği için. Bazılarınız için bu bir ex partner. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii buradaki anlatacağım özelliklerine göre uyumlanıp uyumlanmayacağına göre kendiniz onu ayırt edebilirsiniz. Yeni vizyon, sabır ve dostluk kartı. Dönüşüm, Sessizlik, politika. Şimdi bazılarınız için e, sabır çalıştırdığınız bir dönemdesiniz ve sessiz bir dönemdesiniz. E, bu insanla e, bu bir ex partner olabilir. Aranızda iletişim olmayabilir. Sessiz bir dönemde olabilirsiniz şu an. Veya e, hayatınızda böyle bir hareketlilik bir şey olmayabilir. Bu konuyla alakalı e, sabır çalıştırmanız gerekiyor. yedi vadede e, belki bir hareketlenmeyle alakalı bir durumunuz olacak olabilir. Şimdi bu insan birincisi İmparator kartı Koç burcunun kartıdır. Güç kartında bir aslan figürü vardır. Bu insan Koç ya da aslan burcu olabilir. Değnek kartı da geldiği için Koç, aslan, yay burçlarından olma olasılığı olan bir insan. İmparator kartıyla bu insan birazcık böyle e, mevki sahibi, kendi işinin patronu ya da e, inatçı ve dediğim dedik biri olabilir. E, bir yönetici figürü olabilir çalıştığı yerde. Ve sizin bu insanla tanışmanız biraz kadersel olmuş ya da olacak olabilir. Burada dönüşüm ve yeni vizyonla siz yeni bir şeye adım atacaksınız. Bununla alakalı e, bu bir iş olabilir ya da bir e, aşk teklifi olabilir. Bununla alakalı haberler size yakın zamanda gelecek. Değnek sekizlisi yakın zamanda gelen haberler kartıdır. Ve e, kupa ikilisiyle bir yüz yüze görüşme, buluşma var. Bu bir kadersel bir olay, olay olarak geliyor. Kimileriniz için e, yeni gideceğiniz, seyahat edeceğiniz yerde olabilir bu insan araba kartıyla. Bir hareketlilik var çünkü. Kimileriniz için beklediğiniz bir ex partnerden adım olabilir. Çünkü burada bir hayal kırıklığı, canının bir şey yapmak istememesi var. Veya uzun zamandır e, bu enerjilerdesiniz. İşte hayatında bir hareketlilik yok, kimse gelip gitmiyor gibi. Hayatınıza bir yedi vadede, araba kartı yedi numara, sabır kartı yedi numaradır. yedi vadede bir hareketlilik olacak olabilir. Bunu bir hafta, yedi hafta ya da e, yedi ay gibi algılayabilirsiniz. Kolektif açılım olduğu için e, o tarihleri not edin. Herkes de aynı olmayacaktır tabii. Ve tılsım asıyla burada aslında e, bu konuda böyle maddi bir şeyler de elde edeceksiniz gibi. Yani maddi derken şöyle, bu bir dediğim gibi yeni başladığınız iş yerinde biri olabilir. Veya e, somut adımlar alacağınız e, böyle ilişki başlangıcı gibi bir duruma evrilecek bir durum yaşayabilirsiniz bazılarınız için.
Şimdi politika ve dostluk kartı gelmiş aynı zamanda. Bu bir süredir arkadaş olduğunuz biri olabilir ve bir maskenin altında, şuradaki politika kartıyla bir maskenin altında e, aslında size <laughs> dostmuş gibi görünüp bir maskenin altında sizi seven biri olabilir arkadaşlar. Arkadaş e, gibi davranıyordur ama duyguları öyle değildir. E, aynı zamanda bu insan e, bakın ilişkilerinizle alakalı bir şeyleri bozmuş da olabilir. Bunu, bu yorumu neden yaptım? Burada bir kılıç beşlisi var. Kılıç beşlisi rakipler kartıdır. Ve eğer hani böyle size arkadaşmış gibi görünüp de işte ne bileyim e, hoşlandığınız ya da sevgiliniz olan biri hakkında konuşan biri varsa bilin ki e, bu kişi size karşı duygular beslediği için, hayatınıza girmek istediği için böyle davranıyor olabilir. Bu birinci yorumum. Tabii herkesin hikayesi aynı şekilde olmayacaktır. Veya dost görün, dostluk beslediğiniz, hani uzun zamandır dost olduğunuz bir erkek figürüyle e, yakınlaşabilir ve hani yeni bir başlangıç yapabilirsiniz Joker kartıyla. Bu kişi belki imparator kartıyla duygularını uzun zamandır size saklamış biri olabilir. Sizin yöneticiniz de olabilir bu arada bu insan. İmparator yönetici konumunda olduğu için, yani yakın olsanız bile bir maskenin altında e, bu duygularını saklamak zorunda kalmış olabilir. E, arkadaş gibi davranıyor olabilir sadece. Hatta bu yüzden kimileriniz böyle bir kılıç dokuzlusuyla uykusuz geceler, ne yapacağını bilememek, suçluluk hissi gibi şeylere bürünecek olabilirsiniz. Ama sanki böyle başkalarına kaptırmamak uğruna bu insan Joker kartıyla böyle kendini bir atıyor gibi. Hani e, duygularına göre hareket edip kendini böyle bir bırakıyor gibi. Ya da bu iş yerinden eğer bir patron figürüyse bu ayrıldıysanız onun da bir adımı olabilir size. Hani böyle bir hikaye de çıkmış burada bazılarınız için. Dediğim gibi Koç ve Aslan burcu olma olasılığı yüksek. Ee, bazılarınızın e, seyahatte karşılaşacağı, tanışacağı ya da hani e, uzak mesafeden platonik, platonik demişim pardon, uzak mesafeden ex partner yaşayanlar varsa, hani ex partnerim var, aramızda da uzak bir mesafe var, sabır gösteriyorum, aramızda bir sessizlik var dediğiniz biri varsa bu kişi araba kartıyla da atlayıp geliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burası böyle gelmiş. Bu sitrin taşını seçenlerle alakalı. Bu arada kadersel geliyor bu karşılaşmaya da aşk. Direkt çünkü kader çarkıyla açtım. Buradaki kişiler yeni bir dönemin arefesindeler şu an.
Dediğim gibi bazı şeylerin açığa çıkması, sessizliklerin bozulması, hareketlenme ya da yeni bir iş ya da e, yeni bir işte ne bileyim kutlama gibi, düğün gibi bir ortama gidecek olabilirsiniz. E, o tarz yeni gittiğiniz bir ortamda kadersel bir karşılaşma ve e, hayatınıza yeni birinin dahil olması olabilir. Evet. Buradaki hikayeler böyle. Hayatınıza burada gelen kişi bu durumlarda olabilir. Sitrin taşını seçenler için. Bir üç tane de kart alalım şuradan konuşturmadan. Bir ay içinde iletişim. Bu aşktan korkuyorum. Güzel şeyler hak ediyorsun. Sana saygı duyuyorum ve doğru şeyler yapmak istiyorum. Şimdi bir ay içinde iletişimin altına İnsan sevdiği eve veda demez, sen benim evimsin. Burada bir ex partner enerjisi var bazılarınız için. Bir ay içinde iletişime geçebilir. Bazılarınızın eksi dönüyor. Senin beni beğenmen, takdir etmen egomu yüceltiyor. Ee, bu aşktan, e, acı çekmekten korkuyorum var. Bağlanmaktan sizden kaçan ama sonrasında da işte sizin onu e, e, egosunu beslemek ya da beğendiğinizden kaynaklı sizin yanınızda iyi hisseden e, biri var burada. E, bundan dolayı da hani hayatınıza dönecek olan biri var. Yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem. Bir de e, size saygı duyan, sizin için e, doğru şeyler yapmak isteyen ve e, belki mantığına bazı şeyler uymamış bu insanın. Yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim diye. Ya da sizin ne hissedip düşündüğünüzü anlamamış olabilir. Ama onun size karşı hisleri açıkçası çok yoğun. Bundan dolayı da size karşı doğru şeyler yapmak istiyorum kartı gelmiş. Hani hak ediyorsun, saygı duyuyorum diyor. Sizi böyle değerli görüyor bayağı yani bu insan. Evet, bu üç senaryodan birini yaşayacak olabilirsiniz. Şimdi gelelim yeşim taşını seçenlere. Evet, yeşim taşımız.
Bakalım. Yeşim taşını seçen arkadaşlarım için hayatlarına nasıl biri geliyor? Toprak burcuyum, toprak burcuyum diyor burada. Tılsım şövalyesi, tılsım prensi. Ya da şu aralar iş durumları fazla bu insanın. Bir bakalım neler neler var. Değnek prensimiz de geldi. Kupa kralımız da geldi. Burada biraz fazla burç, fazla seçenek çıktı açıkçası. Şunlardan bir tane bakayım. Bunda da geleceğimi seninle görüyorum. Çektim yine. Yani burada da e, yeni başlamış bir ilişkide ex partner enerjisi olabilir. Seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek. Gene bir ex partner var. Böyle çok iddialı konuşan. <laughs> Yüksek yüksek. Ama geri geliyor gibi. Şimdi erteleme, Asi kartı, yoğunluk. Burada inatçı biri var arkadaşlar. İç ses. Bayağı inat. Politika gelmezsen şaşardım. Ve ahlak. Şimdi buradaki senaryolar neler? Birincisi toprak grubumuz, ateş grubumuz ve su grubumuz var. Neredeyse bütün burçlar çıkmış. Hava grubu bir tek yok açıkçası. Yani ne bunlar? Boğa, Başak, Oğlak, Koç, Aslan, Yay ve Yengeç, Akrep, Balık burçlarından e, eril enerjiler yansımış. Şimdi Tılsım Prensi, Tılsım Şövalyesi, Ölüm kartı. Birincisi e, şu an asi ve erteleme kartıyla size sizin hayal kırıklığına uğratmış bir bitiş yaşadığınız biri var burada. Ve e, adım atmayı erteliyor bu insan. Çünkü asi kartı birazcık böyle enerjinin e, yani asi işte. <laughs> Yani inatçı bir yapısı var böyle. Biraz böyle hiçbir şey kabul etmeyen, her şeye muhalefet biri var. Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Burayı dinleyenler için söylüyorum. Erteleme kartı gelmiş. Erteleme kartının da e, asi kartının numarası dört bu arada. E, dört vakte kadar belki bu insandan adım görürsünüz. O da bir, bir ay falan olabilir bence. dört gün olmaz. Çünkü e, burada biraz uzun vade var. Toprak kartları da zaten geç adımdır hani.
Yoğunluk ve iç ses kartı gelmiş. İkinci sırada Joker. Burada bir kılıç onlusu var. İşte o az önce çıktı ya, seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek diye. Böyle iddialı konuşmuş olabilir size karşı taraf. Koç Aslan Yay burcundan biri olabilir. Hani ben gidersem bir daha dönmem falan demiş olabilir belki. Ama bu insan da geri dönüyor arkadaşlar. Hatta bu insanla bence duygularınız ve aranızdaki çekim bir tık fazla yoğun. Yoğunluk kartı gelmiş ve iç ses gelmiş. Siz diyorsunuz ki bu böyle büyük büyük konuştu gitti ama ben hani e, onda yarattığım etkinin yoğun olduğunun farkındayım ya da hani bizim aramızdaki çekim yoğun diyor olabilirsiniz. Bu kişinin tekrardan bir dönmesi var ve e, sıfırdan bir şeylere başlayacak olabilir ve değnek altılısıyla böyle e, daha çok böyle sosyal ortamlara girecek, arkadaşlarıyla tanışacak, ailesiyle tanışacak olabilirsiniz ya da hani e, daha yüksek bir aşamadaysanız nişan, evlilik gibi topluma bir şeylerin duyurulduğu bir durum var burada. Böyle çat diye gitmiş bir insan olabilir bu ama çat diye de geri geliyor gibi çıkmış. Şimdi e, bazılarınız için de ne geliyor? Burada bir kupa kralımız var. Yengeç, akrep ve balık burcundan bir eril enerjiyi yansıtır. Bu burçlardan olabilir. Bu ağzı iyi laf yapan bir beyefendi büyücü kartıyla. Ve e, şöyle ki açıkçası politika ve ahlak kartlarından hoşlanmadım. Ş- şunu demek istiyorum. Tılsım beşlisi gelmiş burada. Tılsım beşlisi bir yoksunluk enerjisidir. Bu insan böyle e, işte param yok, pulum yok, şuyum yok, işte şu an çok duygusal enerjilerden, çok kötü dönemden geçiyorum demiş olabilir. Size duygusal sınırlar çizmiş olabilir değnek dokuzlusuyla. Böyle bir şeylerden şüpheleniyor olabilirsiniz, tam açmıyor olabilir. Büyücü kartı da bazen işte tatlı dille yılanı deliğinden çıkartmak, ikna etmek gibi şeylerdir. Ve burada bir ahlak ve politika kartı var. Şimdi hepiniz için söylemeyeceğim ama bazılarınız için size karşı maske takan ve ahlak konusunda iyi olmayan biri var burada. Şöyle ki borç para istemek, hani şu anki para durumundan kaynaklı olarak belki işte e, sizden bir şeyler talep etmekle alakalı enerjiler çalıştıracak olabilir ve bunu yaparken de böyle size karşı romantik davranacak, işte e, bu şekilde etkileyici konuşacak biri olabilir. Bu kişiye dikkat edin arkadaşlar. Burada böyle bir insan gördüm ben. Yani herkes için söylemiyorum ama bir tık böyle bir dolandırma enerjisi alıyorum şu an. Politika ve ahlak kartı geldiği için. Burada yüzünü maskenin altında saklayan biri vardır. Burada da ahlak konuları zaten hani bu konuda yüzünü saklıyordur. O yüzden e, şu, buraya bir dikkat edin derim. Veya bu insanın belki bir ilişkisi falan olmuş olabilir başka. E, onu saklıyor da olabilir.
Biraz daha almak istiyorum şuraya bir. Zihin. Kafanızı karıştırmış bu kişi sizin. on tane senaryo kurmuşsunuz. Acaba öyle biri mi? Acaba böyle biri mi? Acaba dediği doğru mu? Bir de bu insan yer değiştirmiş de olabilir ya da yer değiştirecek de olabilir kılıç altılısıyla. İşte parasal durumumdan dolayı gidiyorum falan diyecek olabilir. Büyücü ve adalet kartı. Böyle bir, bir takım şey sorunları da olabilir bu insanın ya, adaletle alakalı tılsıması. Hatta böyle ufak bir şeyler verip baştan size hani e, çok memnun edip sonradan kendi sizden bir şeyler talep edip isteyecek olabilir. Burada böyle biri de var. Ee, bir tık bu insana dikkat etmeniz gerekiyor. Geri dönüyor ama birazcık parasal durumlarından dolayı ve hani sizden bir şeyler koparmak için geri dönen biri de olabilir bu. Su grubu burcu olabilir. Olmak zorunda değil tabii. Böyle biraz romantik davranacak olabilir. Ee, bu ara biraz romantik şeylere açık olabilirsiniz. Hani duygusal manipülasyona. Buraya bir dikkat edin. Burası da böyle gelmiş. Şimdi burası için de aynı şeyi yapalım. Birinci destede yaptığımız gibi. Bakalım bakalım neler diyecekmiş gelince. Hı, bak bazılarınız için yeni biri geliyormuş. New Love. Kurtulamadım. Politika <laughs> kartından. Birinci desteği de çıktı, ikinci desteği de çıktı ve şu an yine çıktı. Arkadaşlar gelenlerden pek bir hani şey birazcık durun ve çok hemen kabul etmeyin ya. Çünkü böyle bir maske takıp geliyor yani herhalde çoğu. Yani bazıları öyle gibi. Yansıtmalar. Şimdi bazılarınız ruh eşini bulabilir. Yansıtmalar kartında burada birbirine benzeyen, işte bir elmanın yarısı gibi insanlar olabilir. New Love zaten yeni bir aşk. Bazılarınızın hayatına yeni biri girecek olabilir ve e, birbirinizi yansıttığınız, belki birbirinize bazı konularda benzediğiniz, hem işte korkularınız benzer, hem zevk aldığınız şeyler benzer, hayata bakış açınız benzer. Öyle biriyle karşılaşma ihtimaliniz var.
Ee, genel açılımda da böyle yoğunluğu yüksek, hani sıfırdan başlayan ve topluma ilişki duyuran bir şey vardı ya. Belki hatta bu insanla yeni bir, yani aklınızda biri vardır, yeni bir şekilde başlamışsınızdır. Yeni başlamışsınızdır ilişkiye ama bir tarz sıkıntılar olmuştur. Öyle biri gelecek olabilir hayatınıza, geri dönecek olabilir. Ya da tamamen yeni biri olabilir. Gözlerimi kapattığım zaman güzelliğin e, beni büyülüyor tarzında bir kart var ve kontrol var. Sizi aşırı derecede güzel bulan biri var. Bu arada fark ettiniz mi? yedi, yedi, yedi. üç tane yedi var. Buranın da vadesi yedi gibi duruyor. Birazcık öyle söyleyeyim. Bu taşı seçenlerin de vadesi yedi gibi. İlkinde de yedi çok çıkmıştı. Yani kolektif enerjide demek ki yedi sayısıyla alakalı bir durum var. Yani ne diyelim? İşte bir hafta yedi gün, yedi hafta ya da yedi ay içerisinde böyle dönüşler alacağınız, yani hayatınıza birinin gireceğine dair işaretler var. Burada sizi çok güzel bulan insan aynı zamanda çok kontrolcü biri. Bu az önce saydığım toprak gruplarından olan kişi olabilir belki. Ee, Boğa, Başak, Oğlak dediğim. Birazcık ona yakın bir enerji bu çünkü. Kontrol etmeyi severler bir şeyleri toprak grupları. Tekrardan beraber olacağız kartı geldi. Burada da politika kartı geldi. Bence bu da zaten son dakika sizi uyardığım dinlerken. Bir insan maske takıp geliyor, sizden bir şeyler talep edebilir diye. Bu bir ex partner gibi duruyor. Tekrar beraber olacağız kartıyla gelmiş. Ee, belki bu insan da o olabilir. Hani maske takıp gelen. Bu şekilde yani geri dönüşleriniz ve size e, hayatınıza gelecek olan kişilerin ihtimalleri buraya seçenler için de böyle çıkmış. Evet. Ortak olarak şunu söylemek gerekirse yedili vadeler. Her iki taş için de yedili vadeler çıkacak açıkçası. Genel kolektif enerjilerimiz bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Ee, açılımlarınızı yerine getirmeye çalışacağım zamanla bir sürü cevap gelmiş. Teşekkür ediyorum tekrardan. Hani e, bugün böyle hayatıma kim geliyor açılımını yaptık. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.